Enerji satrancında kilit ülke Türkiye başlığını taşıyor. Haberin detaylarına bakalım. Avrupa Birliği'nin Rusya'dan doğal gaz alımını tümüyle kesecek olması yeni fırsat kapıları açacak. Türkiye ithal ettiği gaz ve L N G'yi Türk Harmanı yöntemiyle Avrupa'ya ihraç edebilecek. Avrupa Birliği üyesi ülkeler Rusya'dan doğalgaz ve sıvılaştırılmış doğalgaz ithalatının iki bin yirmi sekiz yılı başında tamamen sonlandırılması kararı aldı. Karar enerji satrancında kilit ülke konumuna yükselen Türkiye'nin doğalgaz transferleri için elini daha da güçlendirecek. Türkiye Karadeniz gazı başta olmak üzere Rusya, Azerbaycan, İran, Türkmenistan gibi ülkelerden ithal edileceği doğalgaz ve Amerika'dan aldığı L N G'yi e, Türk Harmanı yöntemiyle Avrupa'ya ihraç edecek. Avrupa Birliği'nin önemli doğalgaz tedarikçilerinden olan Rusya'dan doğalgaz alımını tümüyle kesecek olması enerjide bir merkezi, e, merkez görevi üstlenen Türkiye'ye yeni fırsat kapıları açacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın enerjide tam bağımsız Türkiye idealiyle başlattığı atılım dönemi sayesinde bugün Türkiye enerji satrancında kilit ülke konumuna yükseldi. Avrupa'nın güvenilir tedarik sisteminin de merkezinde konumlanan Türkiye, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın e, Türk Harmanı yaklaşımıyla bölgede dengeleri yeniden kurmaya hazırlanıyor. Türkiye bu yöntemle Karadeniz gazı, İran, Rusya, Azerbaycan, Türkmenistan gibi farklı kaynaklardan gelen boru gazları ve Amerika başta olmak üzere çok sayıda ülkeden gelecek sıvılaştırılmış doğalgazı birlikte karıştırarak bir tedarik portföyüne dönüştürecek. Gazın fazlası da ihraç edilebilecek. Bugünleri çok önceden gördü diyor haberdeki bir e, iç başlık. Karadeniz'de yedi yüz on milyar metreküplük doğalgaz keşfi gerçekleştirerek kendisi artık ciddi bir üreticiye dönüşen ve bugünleri çok önceden gören Türkiye, tedarik güvenliği için herhangi bir ülkeyle sorun yaşanması halinde başka ülkeden gaz alabilecek şekilde enerji diplomasisi de yürüttü. Avrupa'ya ihracat, Trans Anadolu doğalgaz boru hattının devamı, Trans Adriyatik boru hattı ve Batı hattı üzerinde yapılabilirken Türkiye burada ithal ettiği gazı harmanlayacak, mix bir doğalgaz ortaya çıkacak. yirmi beş milyar metreküp ihraç edilebilir diyor ayrıca haberdeki iç başlık.